Selamünaleyküm. Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yanıç tarifimi paylaşacağım. Biz Samsun Bafralılar yanıç diye isimlendiriyoruz ama sizin gözleme diye bildiğiniz, biz Bafralılar yanıç deriz. Hemen yanıcımızın hamurunu yoğurmaya başlayalım. Klasik su bardağıyla altı su bardağı unumu kabımın içerisine ilave ettim. iki tatlı kaşığı tuzumuzu unumuzun içerisine ilave ediyoruz. Biz yanıcımızı yaparken kesinlikle maya kullanmıyoruz, kabartma tozu kullanmıyoruz. Hamurumuzu dinlendirerek yapıyoruz. Ne kadar hamurumuzu dinlendirirseniz yumuşacık yanıçlar elde edersiniz. Unumuza tuzumuzu iyice karıştırdık. Yumuşak bir hamur elde etmek için maya kullanmaya gerçekten gerek yok. Çoğu kişilerin de midesine kabartma tozu, maya dokunuyor hatta. Böyle gözlemelerde, yağlı katmerlerde biz Bafralılar kesinlikle maya, kabartma tozu kullanmayız. Hamurumuzu güzel yoğururuz ve dinlendiririz. Yumuşacık hamurlar elde ederiz. Şimdi bu malzememizin alacağı kadar suyumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Kesinlikle sert olmayacak. Sert olursa yanıçlarımızın hamurları sert olur. Aldığı kadar suyumuzu ilave ettik ve hamurumuz gördüğünüz gibi şöyle yumuşak bir kıvam. Aldığı kadar suyumuzu ilave ettikten sonra on beş dakika hamurumuzu iyice yoğuralım. Hamurumuzu ne kadar iyi yoğurursak yanıcımızın hamurları o kadar lezzetli ve yumuşak olacaktır. Hamurumu ben on beş dakikadır iyice yoğurdum. Gördüğünüz gibi eğer şöyle pürüzsüz, düzgün bir kıvam elde ettiysek yanıç hamurumuzu çok iyi yoğurmuşuz demektir. Bu kadar yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi şu pürüzsüz kıvamı sağladıysanız yeterli olmuş demektir. Hamurumuzu bir saat dinlenmeye bırakıyoruz. Mutlaka bir saat dinlendirin. Çünkü yumuşacık bir hamur elde etmek istiyorsak dinlendirme işlemini mutlaka yapmamız lazım. Hamurumuzu bir saat dinlenmeye bırakalım. Hamurumuz dinlenirken biz de iç harcımızı hazırlayalım. Kabımın içerisine iki yüz gram kadar lor peyniri koydum. Bir, bir tutam maydanoz doğradım. İki içlikten yapacağım. Bir de ıspanaklı yapacağım. Ispanaklarımı önceden haşladım videoyu kısa tutmak adına. Yarım kilo kadar ıspanağım var. dört adet orta boy soğanımı doğradım. iki yemek kaşığı salça kullanacağım. Biz Bafralılar salçalı yaparız. Çok lezzetli olur. Yarım çay bardağı da sıvı yağ kullanacağız. Ocağımızın altını yaktık. Tavamız kızdı. İçerisine dört adet doğramış olduğum orta boy soğanlarımı ilave ediyorum. Biz Bafralılar bol soğan kullanmayı çok severiz. Bol soğanlı böreklerimiz, yanıçlarımızı biz bol soğan kullanırız. Çok lezzet verir iç harcımıza. Siz dilerseniz az kullanabilirsiniz. Soğanlarımızı iyice kavuruyoruz.
Soğanlarımız iyice kavruldu. Bu kadar yeterli olacaktır. iki yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Salçalarımız da kavruldu. Yarım kilo haşlamış olduğumuz ıspanağımızı ilave edelim. Ve iyice kavuralım. İçerisine bir tatlı kaşığı karabiberimizi ilave edelim. Karabiber ıspanağımıza çok güzel lezzet veriyor. Tavsiye ederim, mutlaka karabiberi kullanalım. Ve içerisine bir tatlı kaşığı pul biberimizi ilave edelim. Ve yarım tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Baharatlarla iç harcımızı iyice karıştırıp birbirine yedirelim. İyice kavuralım. İç harcımız kavruldu. Ocağımızın altını kapatalım. İç harcımız çabuk soğuması için ayrı bir kaba alıp soğumaya bırakıyoruz. Hamurumuz bir saattir dinleniyor. Gördüğünüz gibi iyice salmış kendini. Hamurumuzu kenara alıyoruz. Tezgahımızın üzerine unumuzu serpiyoruz. Dinlenmiş olan hamurumuzu tezgahımıza boşaltıyoruz. Hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel dinlenmiş. Şu pürüzsüzlüğü görüyorsunuz. Hiç maya kullanmadık ama çok güzel yoğurduk, dinlendirdiyseniz gerçekten yumuşacık yanıçlar elde ederiz. Hamurumuzu toparlıyoruz. Hamurumuzu ikiye bölelim. Bezelerinizin boyutlarını tavanızın büyüklüğüne göre ayarlayın. Şöyle bir tepsimizi aldık. Tepsimizin altını unlayalım. Yapmış olduğumuz bezeleri tepsimize dizelim. Bu şekilde bezelerimizi yapıyoruz. Tepsimize diziyoruz. Bezelerimi hazırladım. on yedi adet bezem oldu. Bezelerimizin üzerine buzdolabı poşetiyle kapatıyoruz ki üstü kurumasın diye. Bezimizi de örtüyoruz. on dakika bezelerimizi dinlenmeye bırakıyoruz. Ne kadar iyi dinlendirirsek yanıçlarımız o kadar lezzetli, hamuru yumuşak olacaktır. Bezelerimiz on dakikadır dinleniyor. Hemen içerisinden bezemizi alıyoruz ve açma işlemine başlıyoruz. Tezgahımızın üzerine unu serptik, bezemizi koyduk. Gördüğünüz gibi dinlendiği için hamurumuz çok güzel bir şekilde açılacaktır. Bu dinlendirme aşamalarını mutlaka yapalım ve hamurumuzu açmaya başlayalım. Tavanızın ebatına göre hamurunuzun büyüklüğünü ayarlarsınız. Ben tavama göre ayarlıyorum. Tavam için bu kadar yeterli olacaktır. Hazırlamış olduğum salçalı ıspanaklı iç harcımdan koyuyorum. Biz Bafralılar böyle salçalı yaparız. Çok lezzetli oluyor. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Genelde bunu peynirli tüketiyorlar ama gerçekten böyle salçalı, ıspanaklı, bol baharatlı çok güzel ve lezzetli oluyor. Koydum ve bu şekilde kapatıyoruz.
Uçlarına bu şekilde bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi dinlendirerek yaptırdığımız için iki dakikada hemen yanıçlarımız hazır. Yaptıklarımın üzerine gene aynı şekilde buzdolabı poşetini kapatıyorum. Bezle de örtüyorum ki hepsini açacağım. Pişirme işlemine öyle başlayacağım. Tezgahımızın üzerine unumuzu serptik. Maydanozlu karışımımızdan ilave ediyoruz. Ispanaklı iç harç yaptığım zaman herkes ikisi bir arada kullanıyor ama biz bu şekilde ayrı ayrı yaptığımız zaman bir hamur yapıyoruz ama iki harçtan iki çeşit uygulamış oluyoruz. Misafirlerinize de iki çeşit sunmuş oluyorsunuz. Örtümüzü açıyoruz. Yapmış olduğumuz gözlemeleri bu şekilde gördüğünüz gibi incecik. Üzerini kapatalım. Kurumasın. Videoyu kısa tutmak adına bütün açma işlemini gösteremiyorum. Bu şekilde açalım. Bütün yanıçlarımızı üzerini kapatalım. Yanıçlarımızı açma işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi bu şekilde buzdolabı poşetiyle bütün gözlemelerimi açtım. Kapatıp beklettim. Şimdi pişirme işlemine geçiyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Yanıçlarımızı tavamıza yerleştirdik. Yanıçlarımızı yüksek ateşte pişirmeyelim. Ocağımızın büyük gözünde orta ateşe getirelim. Orta ateşte pişirelim. Ki hamurlarımız güzel yavaş yavaş pişsin. Hamurlarımız gördüğünüz gibi çok güzel kabarıyor. Maya kullanmadığımız halde bile çok güzel kabarıyorlar. Çünkü hamur aşamalarını çok iyi yaptık. Dinlendire dinlendire yaptığımız için, hamurumuzu iyi yoğurduğumuz için kabar kabar oluyorlar. Pişmiş olan yanıçlarımıza tereyağımızı sürüyoruz. Sıcakken sürelim. Anneciğimden öğrendiğim bu tarifi paylaşmak istedim. Çok güzel, harika gözüküyorlar. Bu şekilde pişirme işlemine devam edelim. Gördüğünüz gibi hiç maya yok, kabartma tozu yok. Yanıçlarımız çok güzel bir şekilde kabarıyor. Harika yanıçlarımız oldu. Püf noktası çok güzel yoğurmak ve hamurumuzu çok iyi dinlendirmek. Bu iki işlemi yaptıktan sonra hiçbir şekilde maya kullanmaya, kabartma tozu kullanmaya gerek yok. Yumuşacık, pamuk gibi yanıçlar elde ederiz.
Hepsini pişirdik. Gördüğünüz gibi harika oldu. Çok güzel, yumuşacık görüyorsunuz. Yumuşacık oluyor. Hiç tereddüt etmeyin, sert olur. Maya kullanalım, kabartma tozu gerçekten hiç gerek yok. Yumuşacık, istediğiniz gibi sarıp tüketebilirsiniz. Harika yanıçlar elde ettik. Hemen şöyle anneciğimden öğrendiğim usul yaptım size. Anne gözlemesi yaptım. Ben de şimdi çocuklarıma bu şekilde, gelen misafirlerimi bu şekilde yapıyorum. Yanıçlarımız hazır. Borcamıma dizdim. Siz dilediğiniz gibi misafirlerinize sunum yaparsınız. Şöyle içini kesip ben size içini de göstereceğim. Şöyle görüyorsunuz, harika, incecik, yumuşacık yanıçlar elde ettik. Şöyle peynirlinin de içini görüyorsunuz. İncecik, yumuşacık, kat kat oldular. Vermiş olduğum ölçüde on yedi adet yanıçlar elde ettik. Harika oldu. Yanına bir de ayran ikram ettim mi başka hiçbir şeye gerek yok. İnşallah benim tarifimle yapar denerseniz sevinirim. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerle buluşmak ümidiyle videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Allah'a emanet olun.